Barış Pehlivan, 17 Haziran 2021 Cumhuriyet. O tweetleri neden şimdi attı? Biliniyordu Saadet Partisi'nde Genel Başkan Temel Karamollaoğlu ile Yüksek İstişare Kurulu Başkanı Oğuzhan Asiltürk arasında gerilim vardı. Biliniyordu iki isim dünürdü ama her şey güllük gülistan değildi. Biliniyordu Karamollaoğlu'nun gönlü Millet, Asiltürk'ün gönlü Cumhur İttifakı'ndan yanaydı. Tüm bunlara rağmen Asiltürk'ün tweetle kongre kazanını ateşe vermesi bekleniyor muydu? Karamollaoğlu cephesi aslında ne düşünüyor? Saadet Partisi koridorlarında neler konuşuluyor? Tüm bu sorulara yanıt aradım. Öncelikle parti genel merkezindeki büyük çoğunluğun açıklamayı ilk Twitter'dan gördüğünü vurgulayayım. Böyle bir çıkışın belirtisi yoktu ve şaşırdık sözünü duydum. Normal takvime bakarsak Saadet Partisi'nin olağan kongresi Kasım 2022'de. Asiltürk ise önümüzde kongre var diyordu. Benim gözetimimde geniş istişarelerle bir liste hazırlanacak ve kongre başkanlığına sunulacak diye devam ediyordu. Evet, Saadet'te olağanüstü kongre beklentisi vardı ama Asiltürk'ün mesajlarına kadar partinin herhangi bir yetkili kurulunda konuşulmadığını öğrendim. Peki neden şimdi? Temel Karamollaoğlu dün parti meselelerimizi kamuoyunda tartışmam dedi. Perde arkasında ise o cephenin tezi şu. Bu ay partinin Genel İdare Kurulu toplantısı toplu halde yapılmadı. Karamollaoğlu herkesi genel merkezde tek tek dinliyor şu sıralar. Bu rahatsızlık oluşturdu Asiltürk cephesinde. Genel başkana bağlılığın da göstergesiydi bu onlara göre. İşte bu desteği ve o özel görüşmelerin içeriğini baltalamak için zamanlamanın özellikle seçildiğini düşünüyoruz. Asiltürk yeteri kadar oy alınmamasından da dertliydi. Saadet Partisi'ne oy vermediğini iddia ettiği inançlı gençlerin o partinin de bizim inançlarımızı savunduğunu duymadık. O partide diğer partiler gibi sadece iktidarı tenkit ediyor dediğini söylüyordu. Karamollaoğlu'nun yakın çevresi ise bu eleştiriye şu yanıtı veriyordu. AKP'nin gençlik kurullarıyla Anadolu Gençlik Derneği'ni yan yana getirmeye çalışılan bir süreç vardı. Bu süreçte AGD, TÜGVA'nın kuruluşunda kendi mensuplarının görev almasına göz yumdu ve engelleyemedi. Gençlik anketinden bahsediliyor ya, tamamen düzmece bir anketi Oğuzhan Bey'e güya bu haldeyiz diye sunmuşlar. Son bir not. Partinin yayın organlarından Milli Gazete Asiltürk'e, TV5 ise Karamollaoğlu'na yakın diye biliniyor. Bu satırların yazıldığı ana kadar Asiltürk'ün kazan kaldırmasını iki mecranın da görmezden geldiğini not edeyim. SBK, herkes öğrenecek. Önce Fatih Altaylı yazdı. Veyis Ateş'in Sezgin Baran Korkmaz'dan 10 milyon avro istediğini duyurdu. SBK'nın ablası gibi sevdiği bir gazeteciye bu talebin kaydını dinlettiğini de ifşa etti. Sonra abla Sevilay Yılman dinlediği o kaydın bir bölümünü köşesine taşıdı. Veyis Ateş, seninle uğraşan bir klik ve lobi var ama bu arkadaşlarla işi tersine çevirmek mümkün diyordu. Samimiyetini göstermeni bekliyorlar diyordu. Talep ettikleri meblağı yollayacaksın diyordu.
Herkesin merak ettiği soru için Sezgin Baran Korkmaz'ı aradım, açmadı. Sorumu mesaj olarak attım. Veyis Ateş sizden almak istediği parayı kime vereceğini vaat etti? Kim o arkadaşlar dediği ve sizin için görüştüğü kişiler? Aradan bir süre geçtikten sonra telefonum çaldı. Arayan Sezgin Baran Korkmaz'dı. Öfkeli bir şekilde konuşuyordu. Hakkındaki suçlamaların doğru olmadığını iddia ediyordu. Her şeyi açıklayın o zaman yazayım dediğimde ise hayır diyordu. Halbuki yanıt bekleyen çok soru vardı. Veyis Ateş'in kimlerle kendisi için lobi yaptığını ve 10 milyon avroyu kimlere vereceğini sordum tekrar. Israr edince şöyle dedi SBK. Bu soruya cevap vermek istemiyorum. Bu konunun muhatabı Veyis Ateş'tir. Avukatlarım savcılığa suç duyurusunda bulundukları zaman Türkiye'de herkes öğrenecek. Sıra dışı günlerden geçiyoruz. Uykusu kaçan siyasetçiler, bürokratlar ve elbette medya mensupları var. Yıllardır kokladığımız lağım çukurunu görmeye başladık. Gülen ne kadar kazanıyor? Süleyman Soylu'ya çok yakın bir emniyet müdürüydü, koruma daire başkanıydı. Adı Silivri Emniyet Müdürü'nün intiharıyla gündeme geldi. Şimdi de Türkiye İş Bankası'nda görev yapmasıyla konuşuluyor. Ekrem Gülen'i kastediyorum. Sedat Peker'in kendisiyle ilgili iddialarından sonra CHP Grup Başkan Vekili Özgür Özel bir çağrıda bulundu. İş Bankası'ndaki görevinden derhal alınmalıdır. Nasıl göreve başladığı açıklanmalıdır. Şimdi Gülen'in İş Bankası'nda görev almasının perde arkasını araştırırken çok ilginç bir nokta gözüme çarptı. O da şu, Sabah gazetesinin Özel İstihbarat Müdürü Abdurrahman Şimşek'in herkesin bildiği sırları vardı. Onlardan biri de Son TV adlı sitesiydi. Gazetesinde basılmayan bazı operasyonel metinleri orada yayımlıyordu. İşte o sitede 28 Şubat 2019'da İçişleri Bakanlığı'nda ses getiren istifa başlıklı bir haber yayımladı. Bakın ne yazıyordu o haberde. Ekrem Gülen'in 35-40 bin lira maaş ve ek ödenekle Türkiye İş Bankası Genel Müdürü Adnan Bali'nin koruma ekibinin başına geçeceği ileri sürüldü. Nedendir bilinmez ama bu haber birdenbire silindi. Bir süre sonra başka bir içerik yayına sokuldu. Gelin görün ki bir önceki haberin aksine orada Gülen'in alacağı paralar yoktu. Yakın arkadaşlarına attığı şu mesaj vardı. Nisan ayının 20'si itibariyle Türkiye İş Bankası'na güvenlik müşaviri olarak göreve başlayacağım. Hakkınızı helal edin. Benim hakkım sizlere helal olsun. Orada teşkilatımız adına başarılı olmam için benden desteğinizi eksik etmeyin. Sahi Soylu'nun en yakınındaki isme para üzerinden şüpheler yükleyen haberi kim neden sildi? Mehmet Tezkan, 17 Haziran 2021 T24. Saadet'te benzer operasyon Kurtulmuş'a da çekilmişti.
Saadet Partisi'ni Millet İttifakı'ndan koparıp Cumhur İttifakı'na yamamak için iktidar destekli operasyon başlatıldı. Operasyonun başında 86 yaşındaki Oğuzhan Asiltürk var. AKP Genel Başkanı Erdoğan'ın iki defa ziyaret ettiği, iftar açtığı, uzun uzun görüştüğü kişi. Saadet'in ittifak değiştirmesi için Temel Karamollaoğlu'nun genel başkanlıktan düşürülmesi gerekiyor. Operasyon başarılı olursa tarih tekerrür edecek. Niye mi? Çünkü Asiltürk ve arkadaşları 11 yıl önce de Numan Kurtulmuş'a operasyon çekip Saadet Partisi'ni elinden almışlardı. O da istifa edip Has Parti'yi kurmuştu. 2010 yılına dönelim. Kurtulmuş'un genel başkanlığındaki Saadet Partisi yükünü tutturmaya başlamıştı. Kurtulmuş sıkı muhalefet yapıyor, AKP'yi hassas yerlerinden vuruyordu. Yolsuzluklardan söz ediyor, zenginleşmeden bahsediyor, firavunlaşmaya, karunlaşmaya dikkat çekiyor, muhafazakar, mütedeyyin tabanca çok etkili oluyordu. Devreye bir anda Erbakan girdi veya Erbakan sokuldu. Kurtulmuş, olağanüstü kongreden de zaferle çıktı. Ama bu kez sahneye Oğuzhan Asiltürk ve arkadaşları çıktı. Kellem ettiler, küllem ettiler, mahkeme kararıyla Saadet'i Kurtulmuş'un elinden alıp kayyuma teslim ettiler. Kurtulmuş da Saadet defterine noktayı koydu. O günlerde de çok öfkeliydi, şöyle demişti. Türkiye siyasetine nasıl olağan dışı yollardan müdahale edilebildiğinin çok açık kanıtıdır. Biz sistemli bir şekilde bir komployla karşı karşıya bırakıldık. Ancak milletimiz buradadır ve bizi boğmaya kimsenin gücü yetmeyecektir. Numan Kurtulmuş ve arkadaşları başarısız oldukları için değil, Saadet Partisi'ni siyasetin yıldızı haline getirdiği için cezalandırılıyor. Kurtulmuş gidince Saadet'in yıldızı söndü, AKP rahat bir nefes aldı. 11 yıl sonra aynı kişiler bu kez Karamollaoğlu'nu hedef aldı. Şimdi onu devirmek istiyorlar. Kaderin garip cilvesi mi diyelim, 11 yıl önce operasyon yiyen Kurtulmuş bu kez operasyon çeken tarafta. Karamollaoğlu'nu devirip Saadet'i hortumlamak istiyorlar. Peki Saadet niye bu kadar önemli? Oyu %1, bilemedin 1,5. Oy oranı düşük ama milli görüş tabanında etkisi büyük. Bu birinci neden. İkincisi Saadet'in Millet İttifakı içinde olması oy kayışlarını kolaylaştırıyor. Davutoğlu ve Babacan'ın elini rahatlatıyor. Üçüncüsü Zillet İttifakı yaftalamasının mütedeyyin tabanda kabul görmesinin önünü kesiyor. Erdoğan'ın niyeti belli. CHP ile HDP'yi baş başa bırakmak, Gelecek ve Deva partilerinin katılmasını engellemek. Akşener'i yanına çekmek istedi, olmadı. Karamollaoğlu yüz vermedi. Millet İttifakı seçime CHP, İyi Parti, Saadet, Deva, Gelecek Partisi artı HDP, Cumhur İttifakı adına kabus. O halde ne yapmalı? Bu yapıyı yıkmak lazım. Asiltürk'ün Saadet'in yönetimine yönelik başlattığı operasyonun ez cümle sebebi bu.
Orhan Uğuroğlu, 17 Haziran 2021 Yeni Çağ. Ahlaki, manevi, siyasi ve ticari. Cumhurbaşkanı ve AKP Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan her geçen gün oy kaybeden partisinin seçimlerde kazanma şansının gittikçe azaldığını, Millet İttifakı'nın oylarının giderek arttığını görünce siyasi ataklara başladı. Merhum Başbakan Necmettin Erbakan'ın partisi ki Erdoğan'ın siyaseten ocağı olan Milli Görüş'ün kalesi Saadet Partisi'ni yıkmak, parçalamak için atağa geçti. Erdoğan, Saadet'in Yüksek İstişare Kurulu Başkanı Oğuzhan Asiltürk'ü geçen Ramazan ayında davet etti ve sarayda birlikte iftar yaptılar. Ocak ayında ikinci sürpriz buluşma oldu. Cumhurbaşkanı ve AKP Genel Başkanı Tayyip Erdoğan, Saadet Partisi Yüksek İstişare Kurulu Başkanı Oğuzhan Asiltürk'ü evinde ziyaret etti. Açıklamada nezaket ziyareti vurgusu yapıldı. Siyaset, nezaket, ziyaret derken bu görüşmelerden sonra olay patladı. Asiltürk hiç de asil olmadan Türk siyasetine aktif giriş yaptı. Saadet Partisi lideri Temel Karamollaoğlu'nu devirmek için harekete geçti. Saadet Partisi'nin kongresi için Asiltürk'ün attığı 53 tweet özetle şöyle. Erbakan hocamızdan sonra Saadet Partisi'nde görev yapan kardeşlerimiz sadece iktidarı tenkit etmekle yetindiler. Böyle olunca ahlaki ve manevi değerleri savunduğu için Saadet Partisi'ni destekleyenlerin desteği azaldı. Bundan dolayı bizim öncelikli hedefimiz toplumu ahlaki ve manevi değerlere yönlendirmeye çalışması olmalıdır. Milli Görüş'ün partisini diğer partilerden ayıran en önemli yönü ahlaki ve manevi değerlere bağlılığını ön planda tutmasıdır. Güçlü bir Saadet Partisi teşkilatı için benim gözetimimde geniş istişarelerle bir liste hazırlanacak ve kongre başkanlığına sunulacak. Rabbimiz hayırlı hizmetler yapmalarını nasip eylesin. Yanıt verildi. Saadet Partisi Sözcüsü ve Genel Başkan Yardımcısı Birol Aydın yanıt olarak özetle şöyle dedi. Saadet Partisi'nin yetkili kurulları ve karar organları bellidir. Yine aynı şekilde tüzüğümüzde kongre kararının nasıl alınacağı yazılıdır. Benim gözetimimde liste hazırlanacak diyen ve Saadet'te Karamollaoğlu yönetimini devirmek için Oğuzhan Asiltürk neden bu çıkışı yaptı? Mesajlarındaki siyasi şifreleri çözdüğümde çok net şekilde anlaşılıyor ki Asiltürk, Saadet'i Cumhur İttifakı'nın paydaşı yapmak istiyor. Asiltürk açıklamasında 3 kez şu vurguyu yaptı: Ahlaki ve manevi değerler. Peki Kasım 2021'de yapılacak olağan kongre için bu değerleri öne çıkartan Oğuzhan Asiltürk, Saadet Partisi'nde neden muhalefete başladı? Bürokraside yaptığım araştırmada gerçeği ortaya çıkardım. Tamamen duygusal. Anlatayım. İçişleri Bakanlığı'na bağlı Jandarma Genel Komutanlığı İstihbarat Daire Başkanlığı'nın yaptığı bir ihale kısa süre önce sonuçlandı. Bu ihaleyi yaklaşık 10 yıldır MRD Bilişim Şirketi kazanıyordu ki son ihaleyi de 3,8 milyon dolar vererek kazandı. Ancak ne olduysa oldu. Süleyman Soylu'nun İçişleri Bakanlığı ihaleyi kazanmasına rağmen aniden MRD Bilişim Şirketi'ni diskalifiye etti. Peki ihale yenilenmeden hangi şirkete verildi? Ford Bilişim Şirketi.
İhalede ikinci olan bu şirketin sahibi kim? Cemal Asiltürk. Asiltürk soyadı dikkatinizi çekti değil mi? Peki kim bu Cemal Asiltürk? Bingo! Evet, Recep Tayyip Erdoğan'ın yakın dönemde görüştüğü Saadet Partisi Yüksek İstişare Kurulu Başkanı Oğuzhan Asiltürk'ün yeğeni. Sonuç çok net. Ahlaki, manevi, siyasi ve ticari. Demem o ki Erdoğan ve Bahçeli panikteler. Millet İttifakı'nı parçalamak için atılan bu adımlar ahlaki mi, manevi mi, siyasi mi, ticari mi? Bir de kopya vereyim. Oğuzhan Asiltürk'ün Saadet Partisi Genel Başkanlığı'na adayı kim? AKP döneminde TÜBİTAK, Başbakanlık Başmüşavirliği ve mecliste müşavirlik görevlerinde bulunan, Yeni Şafak'ta yazıları da yayınlanan Erdoğan'a da çok yakın bir isim. Profesör Doktor Mete Gündoğan. Saadet arayan Erdoğan, bakalım saadete erişecek mi? Akif Beki, 17 Haziran 2021 Karar. Rüşvet kaydının 9 dakikası niye kayıp? Sedat Peker kurtarıcı olmadığını, kendi intikamını almak için ifşalara başladığını söylüyor zaten. Fakat kara paradan aranan Sezgin Baran Korkmaz neden ifşaya başladı? O henüz muamma. Korkmaz'ın Veyis Ateş'i temiz medya için ele vermediği kesin. Karşımızda demokrasi ve hukuk getirmeye çalışan, yolsuzluk ve rüşvetle mücadele için kendini yakan bir kahraman yok. Yalnız Peker, ifşa ettiği konularda bildiklerinin yarısını saklamıyor. Ne biliyorsa kendini ortaya koyarak iddialaşıyor, meydan okuyor. Kaçak durumdaki Korkmazsa henüz ufak bir açılışla ısınma turunda. Veyis Ateş'le aralarındaki bir konuşma kaydının 3 dakikasını ifşadan ibaret bir girişle kaldı, arkasını getirmiyor. Kaydı Sevilay Yılman'a dinlettiğini başka bir Habertürk yazarını Fatih Altaylı'yı arayarak teyit etti. Habertürk'ün savunma istediği Veyis Ateş'ten de henüz bir açıklama, yalanlama duyulmadı. Ortada bir çapraz doğrulama olduğuna göre kaydı gerçek kabul edebiliriz. Sevilay Yılman'ın kulak misafirliğinden şunu anlıyoruz. Ateş, Korkmaz'a yargı ve polisteki işini çözmek için aracılık teklif ediyor. 10 milyon avroya kıyması karşılığında. Korkmaz'ı suçlamalardan aklamak bir gazetecinin boyunu aşıyor. Peki bu kriminal teklifi kim adına, neye güvenerek yaptı? Bu rüşveti kim alacaktı? Konuşma 12 dakika ve Ocak'ta kaydedilmiş. Yılman sadece 3 dakikasını dinlediğini söylüyor. O da 6 ay sonra, ta Haziran'da. Ateş, Yılman'ın tanıklık ettiği kadarıyla parayı bloke çek olarak istiyordu. Peki sonra ne oldu? O çek yazıldı mı? Bozdurulup tahsil edildi mi? Verilen söz tutulmadı da üstüne yatıldı, Korkmaz ondan mı Ateş'i ifşa etti? 6 ay niye bekledi? Umudu kesti de intikam mı alıyor? Öyleyse niye tamamını dinletmedi ve yayınlamıyor? Yoksa hala umudu ve beklentisi mi var? Ucunu göstererek rüşvetin asıl alıcısına mesaj mı veriyor? Muhataplarına vaadinizi yerine getirmezseniz çıranızı yakarım, ciddiyim mi diyor?
Korkmaz kalan 9 dakikada Ateş'le ne konuştuklarını saklıyorsa bir amacı olmalı. Muhtemelen o kayıp 9 dakikada Korkmaz'a rüşvet karşılığı yardımcı olacak isimler geçiyor. O kısmını neden sansürledi? Tehdit ve şantajla işini gördürmek için değilse neden? Şu haliyle yalnızca aracıyı Veyis Ateş'e ateş atmış görünüyor. Herhalde özel garezinden değil. Korkmaz'ın maaşa bağladığı bazı gazeteciler de olduğu anlatılıyor. Kirlenmeye savaş açtıysa medyadaki diğer paralı askerlerini niye hala koruyor? Düz değil, var elbette bir hesabı ama nedir? Baştan sona suç içeren itiraf ve tanıklıkları yargı da bizimle birlikte ağzı açık izliyor. Henüz savcılar el atmadı. Veyis Ateş'e gel şu işi bir de bize anlat bakalım diyen Sevilay Yılman'ın tanıklığına başvuran olmadı. Gerçeği kim ortaya çıkaracak peki? Adaletin bu mu dünya, suçla mücadelen bu mu dünya şarkılarına mı kaldık yine? Korkmaz'ın neyi beklediği anlaşılabilir de yargı neyi bekliyor Allah aşkına? İçişleri'nin manidar sessizliği. Gelelim madalyonun öbür yüzüne. Sezgin Baran Korkmaz, yargı ve polisin elinden kurtularak nasıl sırra karıştı? İlk iddiayı Sedat Peker patlatmıştı. Doğruysa hepimizi dehşete düşürmesi gereken akıl almaz bir skandal. İddiaya göre Korkmaz, polis takibindeyken İçişleri Bakanlığı'na çağrılıyor. Kulağa çekiliyor, 40 milyon doları silmesi isteniyor. Yaklaşmakta olan tehlike kendisine haber veriliyor ve ertesi gün hiçbir engelle karşılaşmadan yurt dışına firar ediyor. Ne yalanlama ne doğrulama, ilgililer duymazdan gelmeye devam ediyor. Tenezzül edip millete bir açıklama yapılmayacak mı? Bu ne genişlik, ne vurdum duymazlıktır. Görülmüş, duyulmuş sorumsuzluk değil. Yalçın Doğan, 17 Haziran 2021, T24. Orta direk çöktü, TÜİK gitti gider. Kulakları çınlasın. Eski Çalışma Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk'un hani mecliste kürsüye çıkıp Türkiye'de yoksulluk bitti diyen eski bakanın. AKP iktidarının emrinde işsizlikte, enflasyonda ya da herhangi bir başka ekonomik göstergede AKP'nin işine gelmediği oranları yayınlayınca başkanı dahil alt kadroları da birkaç kez görevden alınan TÜİK belli ki artık bazı gerçekleri saklayamaz hale geliyor. TÜİK, Gelir ve Yaşam Koşulları başlıklı Türkiye'de bir anlamda gelir bölüşümünü inceleyen bir araştırma yapıyor. Ve o araştırma sonucunda ortaya şu çıkıyor. Türkiye'de yoksulluk artıyor. 2019 yılında %26.3 olan maddi yoksulluk oranı 2020'de %27.4'e yükseliyor. 18 milyon yoksul. Bu oranları daha net hale getirmek üzere TÜİK maddi yoksulluk diye bir tanım getiriyor. Nedir maddi yoksulluk? Mali sıkıntıda olmaktır. O sıkıntı şöyle tanımlanıyor. Çamaşır makinesi, televizyon, buzdolabı sahipliğiyle ekonomik açıdan beklenmedik harcamaları yapabilme, bir haftalık tatil, kira, konut kredi ve faizli borçlarını ödeyebilme, 2 günde bir et, tavuk, balık içeren yiyecek tüketebilme, evin ısınma ihtiyaçlarını giderebilme. Bunları yerine getiremeyenler maddi yoksulluk içinde, mali sıkıntıda olanlardır.
Özetlenen tanıma göre bu insanlar 1980'lerde Başbakan Turgut Özal'ın sık sık dile getirdiği toplumun en sağlam kesimi olan orta direk, yani toplumun bel kemiğini oluşturan orta sınıfın ta kendisi. Bir toplumda orta direk, orta sınıf o kadar önemli ki. Ekonomik gücü, değer yargıları topluma etkisiyle ülkeyi ayakta tutan sınıf ve bu sınıf, yani orta direk, yani orta sınıf şu anda çöküyor. Yukarıdaki oranlar reel sayılara döküldüğünde 18 milyon, evet tam 18 milyon kişi bugün Türkiye'de yoksulluk sınırında. Onlar günlük ihtiyaçlarını karşılamakta, kira, ısınma, et yemek gibi ihtiyaçlarını gidermekte zorlanıyor. Bir toplumda orta direğin çökmesi son derece tehlikeli, sadece ekonomik değil bir dizi sosyal sorunu da beraberinde getiriyor. Zengin daha zengin. Tek bir kişi de olsa, çekirdek aile de olsa yoksulluk oranı artıyor. Yoksulluk artarken son 2 yılda başka bir şey oluyor. Toplam gelirden en yüksek payı alan nüfusun %20'si, yani en zengin grup. O grubun payı 1.2 puan artıyor ve o grubun toplam gelirden aldığı pay %47.5'e yükseliyor. Yani nüfusun en zengin %20'si daha zengin hale geliyor. Buna karşılık toplam gelirden en düşük payı alan nüfusun öteki %20'si, yani en yoksul kesim, o grubun payı %0.3 azalıyor ve o grubun toplam gelirden aldığı pay %5.9'a düşüyor. Özetlersek en zengin kesim gelirin %47.5'ini alırken en yoksul kesim gelirin sadece %5.9'unu elde edebiliyor. Bu oranlar gelir bölüşümünün daha da bozulduğunu gösteriyor. TÜİK'in araştırmasından çıkan başka sonuçlar da var. Eğitim düzeyi düştükçe gelir düşüyor. Emeklilerin geliri düşüyor. Çiftçinin, köylünün geliri düşüyor. İşçinin geliri düşüyor ve sosyal transfer gelirlerinden yararlananların payı düşüyor. Bu sosyal transfer meselesi önemli. AKP'nin gelir aktardığı toplum kesimi gelir aktararak oy devşirme meselesi. Hani AKP iktidardan düşerse ben ne yaparım kaygısıyla AKP'ye oy veren kesim. Onların aldığı pay da azalıyor. Neden? Çünkü para yok. AKP gözü gibi baktığı kesime bile artık bakamıyor. Rakamların siyasal tercümesi. Yoksulluk artarken zenginle yoksul arasındaki fark açılırken bunun siyasal tercümesi var. AKP sermayenin partisi haline dönüşüyor. AKP ile zengin daha zengin, yoksul daha yoksul hale geliyor. AKP kendi oy hazinesi olan kesimi bile artık doyuramıyor. Yoksulluğun arttığı, orta direğin çöktüğü bir toplumda o iktidarın yerinde kalması artık mümkün görünmüyor. Biz şu yardımı yaptık, bu kadar kalkındık nutukları anlam taşımıyor, gerçek hayatı yansıtmıyor.
TÜİK'in araştırması, eski Çalışma Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk'u bütünüyle yalanlayan resmi bir çalışma. Eski Bakan Selçuk yoksulluk bitti derken kendisi için öyle bir kavram zaten yok. Bakanlıktan alındıktan sonra ayda 39 bin lira maaşla Karabük Demirçelik Yönetim Kurulu üyeliğine atanıyor. Yoksulluktan anlamasa bile belli ki Demirçelik'ten iyi anlıyor. TÜİK'in araştırması kimler için yoksulluk olmadığını da ortaya koyuyor. Kimler için yok? Başta çift maaş alan, toplam aylıkları 60-70 bin liraya varan bürokratlar için yok. Şu ya da bu şekilde adı yolsuzluk iddialarına karışanlar için yok. Bütün bu verilerden sonra şahsımın bu araştırmaya sinirlenmeyeceğini düşünmek saflık olur. Duyduğunda küplere bineceğine kuşku yok. İkide bir bu ülkede aç yok nutukları atan, açım diye seslenen birine al sana keyif çayı diye olayı geçiştirmek isteyen ya da muhalefete aç varsa siz doyurun diye nasihat eden şahsım şimdi sinirlenmesin de ne yapsın? Ne yapsın? Çok basit. Bir gece yarısı kararnamesiyle sanıyorum dördüncü kez TÜİK'in başkanından başlayarak orada önemli koltuklarda oturanları görevden almasında ne yapsın? Şahsıma bu yakışır.